Merhabalar herkese, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ee, bugün yine destelerim geldi. Oracle destelerim geldi bir kısmı. Bunları, kutuları yine birlikte açalım istedim. Ee, beraber bu duyguları paylaşalım istedim. Ayrıca yine dediğim gibi almak isteyenler olursa, incelemek isteyenler olursa onlara da yol göstermesi açısından bu şekilde paylaşımlar yapıyorum. Bakalım. Bakalım. Şu şöyle durabilir. Biri bu. Diğeri Wisdom of the Oracle destesi. Bir de şuna bakalım. Güzel, güzel saklamışlar. Şey, e, korunaklı yani göndermişler. Üçüncüsü de bu. Yani The Soul's Journey Lesson Cards diye geçiyor. The Wisdom of the Oracle ve Sacred Traveler Oracle Cards olarak geçiyor. Şimdi teker teker açalım. Bunlar bir dursun. Şunun poşeti biraz değişik geldi. Bunu açmak istedim. Bunu ekstra poşete koymuşlar sanırım. Bir poşete daha koymuşlar. Şuradan açabilirsem. Evet. Şu şekilde geldi. Kutusu klasik Oracle kutuları. Kalınca bir kitabı var. Bütün deste, yani bütün destedeki bütün kartları hepsini tek tek tanıtmış. Şöyle bir kağıtla bağlamışlar. Şunu da bir açarsak kartlara ulaşalım. Evet. Parlak kağıt. Gördüğünüz gibi. Ee, isterseniz tek tek kartları gösterebilirim. Şunu şöyle kapatalım. Şöyle bir dursun. Ben size tek tek kartları göstereyim. Young. Tabii İngilizce orijinal deste olduğu için. Yin. Aslında hepsini göstereyim mi göstermeyeyim mi? Biraz kararsız da bak kaldım aslında. Between Worlds. Higher Power. Opened.
Not for You, To the Sea, Community, Treasure Island, Unfinished Symphony, By the Book, A Chance in the Wind, Fork in the Road, Truth Be Told, Message in Bottle, All That Glitters, The Fates, Bunu söylemesi biraz zor. Serendipity diye okunuyor sanırım. Buna emin olamadım. Flexible, Imagine, Clean It Up, Blessed, Peace, Time for a Nap, Round and Round, Happy Happy, Mutlu Kart, Exchanging Gifts, Building Blocks, Bread, Tic Tac, Why, Here and Now, Chaos and Conflict, A Leg Up, Loyal Heart, Come to the Edge, Never Ending Story, To Be Fair, New Life, Co-Create, Soulmates, Chop Wood, Deep Knowing, Thinker, Time to Go, Regeneration, Go the Distance, Poised, Observer, No Place Like Home, Milk and Honey and Mending. Ben İngilizceye döndüm. And'miş. <laughs> Ay, bu kadar İngilizce kelimeden sonra. Tabii İngilizce yani Türkçesini Türkiye'de yapanlar da var bunun. Yani işte bas, bastırıyorlar, satıyorlar. O şekilde yapanlar da var. Ama genelde biraz minik oluyor o kartlar. Ben bir kere işte şöyle hani orijinal olmayan bir deste aldım. Fakat hani tam bu deste e, böyle büyük olarak orijinalinde var. Bu kadar ufak görünce bayağı bir hayal kırıklığına uğramıştım. Aslına bakarsanız söylemiştim zaten bunu size. Dış kapağı bu şekilde. Kalitesi oldukça güzel, kalınlığı oldukça kaliteli, güzel kartlar. Bunu sevdim. Şimdiki ikinci olarak şuna bakalım. The Soul's Journey Lesson Cards. Bakalım bu nasıl çıkacak. Hmm. Bunu da şöyle koyalım. Yine klasik kitapçık içinden çıktı. Bunda bütün kartları tek tek tanıtmayayım diyorum. Çünkü video çok uzun olacak. O da o kadar uzatmaya gerek yok aslına bakarsanız. Yine isterseniz ben bunlar için bir video çekerim. Hani bana derseniz ki işte kartları da görmek istiyoruz derseniz tek tek çekip tabii ki yayınlayabilirim. Ee, şu şekilde renkler oldukça güzel. Kapak rengi zaten mükemmel. Oldukça beğendiğim bir desteydi. Bu da diğeri. Ve son olarak Sacred Traveler Oracle kartlar. Bunları da bir açalım. Tabii açacak yer bulursam. Hı, buldum. Bir yerden girdim. Denisl'in e, deste üreticisi, yapıcısı, yaratıcısı diyeyim daha doğrusu. Yine şöyle kitapçığımız çıkıyor içinden. Şu kağıdı da attıktan sonra şöyle destenin arkası. Renkler ve desen mükemmel zaten. Ki ben bir mor hastasıyımdır. Gerçekten çok güzel. Resimler de şu tarzda.
Yani hepsini göstermeyeceğim bunda. Birkaç tane hani hmm, merak ediyorsunuzdur belki, tarzını merak edenler için. Resim çizimler de bu şekilde sanki e, yani resim yapılmış gibi diyeyim. Bazıları fotoğraf gibi oluyor ya, bazıları mesela bu biraz daha fotoğraf baskısı gibi. Fakat bu böyle. Bunda da aslında sadece şey var. Biraz böyle mandala tarzında. Success mesela. Glory. Bunun bir tanesi çok güzeldi. Yaşam çiçeği koymuşlar buna da. Evet, e, bugünlük aslına bakarsanız bu kadar. Üç tane destem, yeni gelen destelerim hemen sizinle paylaşmak istedim. Ee, dediğim gibi merak ettiğiniz bir şey varsa bana yorumlarda sorabilirsiniz. Veya işte ben desteği ayrıntılı görmek istiyorum derseniz ben e, bir video daha çekebilirim. Şöyle, şöyle, şöyle. Almak isteyenler için. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, daha sonra tekrar görüşmek üzere. Açılımlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.